Yine bir yaz geldi ve tatil planları da yaz ayıyla birlikte başladı. Bazı vatandaşlar bu yaz tatilinde nereye gideceği konusunda planlarını çoktan yaptı. Biletlerini ayırttı bile. Daha haftalar öncesinden başlayan bavul hazırlıkları, Türkiye'deki akrabalara götürülecek hediyeler, hangi akrabanın ne zaman, nerede ziyaret edileceği, zaman kalırsa gerçekten de kafa dinleyebilmek için birkaç günlüğüne de olsa deniz kenarına gidebilme planları.
İzine inşallah bu sene gitmeyi düşünüyorum. Parayı bir araya getiremedik henüz. Arabamız doksan dört model. İnşallah gitmeyi düşünüyorum. yedi sene önce Türkiye'deydim, Malatya'daydım. Çocuklar o zamanki küçük çocuk bugün oldu on on beş yaşında. Yani çok arzu edeyim annemi görmeyi. Babam hayatta yoktur.
Ben köyüme gidiyorum. Köyde kalıyorum bir hafta. Ondan sonra tatil yerine gidiyoruz biz. Malum Balıkesir deniz deniz kenarı. Bir hafta Akçay, Sarımsak, işte Ayvalık falan öyle gidiyor.
Çıkan sene gitmedik. Bu sene çocukları borçlanarak götüreceğiz.
Nasip olsa inşallah Sommerferien'de gideceğiz.
Nereye gideceksiniz?
Memleketim olan Konya'ya.
Ee, geçen sene izin, arabayla gitmiştim ben izine.
Evet.
Ee, izinden geldikten sonra izinim belli oldu iş yerimde. Geçen sene biletlerimi almıştım bu sene için. Bayağı da uygun geldi.
Evet.
Onun için bu sene de uçakla gitmeyi tercih ettik.
Yaz tatilinde Türkiye yolculuk olacak İzmir'e. Orada bir hafta kalıp ondan sonra oradan da iç hatlarla Erzurum'a geçeceğiz. Bir hafta da orada geçirmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra tekrar İzmir'e gelip oradan da Bodrum'a bir deniz tatili.
Kimi vatandaşlarsa tatille ilgili acabalı soru işaretleri ve ekonomik krizden dolayı sıkıntılar yaşıyor. İş yerlerini kaybetme ya da kısa mesai endişesi içinde olanlar şu sıralarda seyahat acentalarının yakınına bile yaklaşamıyorlar.
Ben şimdi e, izne yakın işten çıkartıldığım için bu kriz nedeniyle e, izin e, sorun olacak, evet. Şimdi Arbeitsamt'tayım. Arbeitsamt da beni kursa gönderdi. Yani bilmiyorum. Biraz sakat.
Bu sene gidemiyorum. Neden? Param yok, izin param.
Biletler de pahalı. Herkes ucuz bilet bulabiliriz diyor ama o da imkanı yok. Çünkü tam sezonda gidilmesi gerekiyor. Sezon biletleri de bayağı pahalı oluyor. Onun için gidemiyoruz, evet. Maalesef memleketi göremeyeceğiz.
Bu sene biz de gidemeyeceğiz.
Gidemiyorum izine. Param yok. Para yok.
Rüzgara savrulup.
gidiyorum.
Mali kriz yüzünden seyahat acentaları da tatil sezonuna endişeli giriyor. Zira yaz sezonu için yapılan rezervasyonlarda büyük bir gerileme saptanıyor.
Önceki yıllara göre genel bir sıkıntı var. Dünya ekonomisinde etkilenme, Alman ekonomisinde işsizlik, şu bu doğal olarak bizim vatandaşlarımızı da etkiliyor. Ama bizim vatandaşımız Türkiye'ye genelde iş halletmeye gittiği için mecbur bir ihtiyaç olarak gidiliyor.
Ya durgunluk var ama yine de insanlar yani memleketlerine gitmeyi düşünüyorlar. Çünkü e, memleket hasreti var. Oradaki e, akraba hasretliği derken hepsi birbirine eklenince hani öyle veya böyle yolunu bulup gidiyor.
Umudum yarınlarda, tatildeyim.
Her ne kadar ekonomik kriz, işten atılma korkusu ve geçim sıkıntısı yaşansa da Türkiye'lilerde tatilin hala cazibesini koruduğunu gözlemliyoruz. Tabii tatil parasını denkleştirebilmek için çoğu Türkiye'li birçok şeyden feragat etmek zorunda kalmış.
İzin parasını bazen biriktiremiyoruz bile. Bazen borçla gidiyoruz. Çok şey kısmak zorundasınız. Giyiminizi de kısmak zorundasınız. Bazı ekstraları kısmak zorundasınız. Yani birçok şeyi kısmak zorunda ya da iki kişi çalışmak zorunda.
Yavan ekmek yedik zaman oldu. Zaman oldu. Ee, yemeğe yağ bulamadığımız günler de oldu ama Türkiye değil burada. Kimseye diyemezsin ki yağ tuz ver diye yavrum bura. Bir Almanya. Adı var ama tadı yoktur. Onu zannediyorlar ki Türkiye, Almanya bedava veriyor. Hiç de nasıl? Hayır.
Ya ek iş yapmıyorum ama tabii ki sıkıyoruz biraz maddi yönden. Tasarruflu yaşamaya çalışıyoruz.
Şu an bin beş yüzüm var. bin beş yüz de Türkiye'den bekleyeyim. İnşallah kardeşlerim orada yardımcı olacaklar dönüş.
Peki Almanya'da yaşayan Türkiyelilerin tüm sıkıntılara rağmen gözde tatil yeri neresi? Bu yıl yine tatil için Türkiye'yi mi tercih ediyorlar? Türkiye'deki tatillerini nasıl geçiriyorlar?
Para olursa iyi geçiyordu. Para olmasa geldiğimden gittiğim bir oluyor.
Öbür taraflara gitmeye para lazım. Bir de işsiz olduğumuz gibi tatilde nasıl gideyim? Köyden dışarıya çıkmıyorum daha doğrusu. Neden? Para yok. Dışarıya adım nereye gidersen git para.
Aslında otele gitsek bizim için daha uygun. Buradan booking yapıyorsun, iki hafta gidiyorsun, alles inclusive. İki kişi gitseniz bin beş yüz euro veriyorsun, çok güzel rahat izin yapıyorsunuz. Ama bizim orada ya babanın yanına gidiyoruz, ya kardeşin yanına, ya teyzenin yanına. Bundan dolayı izin çok pahalıya denk geliyor.
Yüzdesine vurduğumuz zaman yüzde doksanı genellikle Türkiye'de, yani kendi dediğimiz gibi ya e, akraba hasretliği ya da memleket hasretliği olduğu için e, bunun yanında birçok da yeni jenerasyonumuz, ikinci jenerasyonumuz Türkiye'de e, ticaretle uğraşıyorlar. Ticaretle uğraştıkları için yani sık sık Türkiye tercih ediliyor.
Diğer ülkelere tabii ki e, giden vatandaşlarımız da var ama ağırlık Türkiye'de. Sebeplerinden birisi Türkiye'ye tatil için gittiklerinde kendi memleketlerini ziyaret etme şansları oluyor. Öyle bir e, alternatif de sunabiliyoruz. Hem tatil yöresinde hem de kendi memleketinde zaman geçirebiliyor. Hem de ekonomik nedenlerden kaynaklanıyor. Türkiye'de yapacağınız tatil her zaman için diğer ülkelere bakarak uygun olacaktır.
Tatile gidecek olan vatandaşlara da öncesinden birkaç tavsiye.
Bu sezon yolcularına tavsiyem, yaz tatilinde uçacak aileler özellikle birinci aylarda, birinci, ikinci aylarda yerlerini ayırttırmaları gerekir. O zaman daha ucuz oluyor. Yarı yarıya. Örnek verecek olursak mesela o on birinci ayda, on ikinci ayda veya birinci ayda ayırtan yolcu iki yüz euroya ayırttıysa şu anda biletler beş yüz euro.
Erken rezervasyon fırsatını hiçbir zaman kaçırmasınlar. Bu bir. İkincisi yine çok klasik olacak ama bildikleri, güvendikleri firmalardan biletlerini alsınlar. Ve biletlerini aldıktan sonra da yine o firmanın güvenilirliğini e, görebilmek için de kontrollerini mutlaka yaptırsınlar. Artı biz şunu da tavsiye ediyoruz ki bu çok önemli. Biz müşterilerimize mutlaka söyleriz bunu. Uçmadan iki gün önce yeniden biletlerini kontrol edip saatlerin herhangi bir değişiklik olup olmadığını mutlaka acentalarına sorsunlar.
Şimdi çok uzaklarımda nafile telaşlarım, hayattan çalıyorum. Bir la bombe atomique, un amour platonique. Umudum yarınlarda, tatildeyim.